Arkadaşlar merhaba.
Bugün yine saçma sapan bir konseptle karşınızdayız. Bizim için saçma sapan, sizin için anlamlı. Biz de ne olduğunu bilmiyoruz. Gene sürpriz yaptılar kamera arkası. Seyfullah Bey, saygıdeğer, saygıdeğer kameraman. Seni de alacağım bir gün yanıma, sen merak etme. Sana da komple kuracağım.
Bugün başlığımızda zaten bu. Kutuda ne var? Görmüyoruz.
Bok da çekebilir.
Her şey çıkabilir. Hiçbir fikrimiz yok. Geçen oyundaki gibi. Elimizi yanlardan sokacağız ve artık ne koydularsa onu elleyerek ne olduğunu bilmeye çalışacağız. Tedirgin miyim? Tedirginim. O Buffalo olayından sonra şu an bunlardan her şeyi bekliyorum.
Ben, ben... Ya şimdi o konuyu bir açıklık getirelim. O gün yani sıkıntıya soktunuz bizi kardeşim. Ayıptır, günahtır. Biz de yani bir insan evladıyız. Ne gerek vardı böyle şeylere?
Bakalım şimdi ne çıkacak. Ne koydunuz acaba içine? Çok merak ediyorum. Bence uzatmadan hatta başlayalım.
Bak şimdi sana tutuldum ha.
Abim sok elini yandan.
Aa, içim bir kötü oldu. Hissiyat yarattınız. Kanka şu anda bende çok kötü şeyler yaptınız yani.
Elim gitmiyor. Harbi elim gitmiyor ha. <laughs>
Oğlum ben şu an tedirgin oldum.
Ya pislik pislik.
Bir dakika bir şey söyleyin. Canlı mı cansız mı onu söyleyin. Bunu söyleyin yeter.
Abi bilemezsin ya onu. Hadi sok sen elini, ben anlarsın sen canlı cansız olduğunu.
yüz lira vereceğim sok. İlk sen sok.
Sokmam, yüz liraya sokmam. üç yüz liraya sokarım.
üç yüz lira olmaz, çok üç yüz lira. Oğlum bu kıpırdıyor amına koyayım herhalde.
Sen vuruyorsun gerizekalı. Tabağın içinde bir şey mi var?
He. Yemin ederim evet.
Nasıl oynuyor?
Yani yok be.
Ciddi misin? Oğlum bu oyun çok gerginmiş. Biz bunu izliyorduk da hep. O ne lan? Elime değen bantmış. Allah kahretsin ya. O ne amına koyayım senin ben ya.
Sikiyim aklım.
Ananasmış ya.
Bunu yeriz. Bunu yeriz. Al.
Ananas değil de Hindistan.
Manyak mısın kanka? Gözünü seveyim. Aa.
Hadi be kardeşim. Arkadaşlar demin elleyince böyle tüylü tüylü mecburen kartonu fırlatmak zorunda kaldık.
Te tecrübesizlik, tecrübesizlik.
Gitti acemiliğimize geldi, evet. O yüzden elimi buraya bastırıyorum ben.
Niye bastırıyorsun oğlum?
Çünkü bir şey değdim mi atıyoruz da.
Ya tamam sen hadi şey yap.
Hadi.
Hadi başlayalım.
Başlayalım gel. Ne korkuyoruz oğlum, ne olabilir en kötü ya?
Hadi sen, hadi sen şey yap.
Şu an tam sol tarafta biliyor musun?
Nasıl o tabağı?
Tabağı itiyor. Tabağı itmiyor, içinde oynuyor.
Hadi sen şey yap.
İtme oğlum tabağı.
İtmiyorum oğlum, manyak mısın ya? Çok kötü bir his. Bak Kur'an çarpsın.
Elledin mi?
Yok. Elim... Yok ben şu an çok tedirgin oldum biliyor musun? Ben normal hayatta hiçbir şeyden korkmam.
Ben de korkmuyorum da. <laughs> Niye vuruyorsun mal hayvanı? Hayvan var içinde acaba?
Bilmiyorum, bir sıvı gibi bir şey var kanka.
Elledin mi şu an?
Elledim.
Yalancı.
Vallahi vurdum, tokatladım onu.
Oğlum sen niye elini sokmuyorsun?
Ben elimi sokuyorum da arıyorum, bulamıyorum.
E, elini sadece sokuyor moruk. Evet, sadece burada duruyor elin.
Tamam hadi gel.
Oğlum soksana. Oğlum, oğlum kılına bir şey dokunuyor, korkuyorsun Emre, bu kadar olma kanka.
Korkmak değil, burada bir şey var ya.
Lan bu ne, bu ne lan bu?
Nerede oğlum? Göremiyorum ki. Ne tarafta? Elimin altında mı?
Ne lan bu? Ben vuruyorum moruk. Oğlum soksana elini.
Yalan.
Getir elini. Git benim elimi ama getirsene. Oğlum getirsene. Oğlum getir.
O ne lan?
Lan
Ne bu? Elle bakayım kanka, ne bu?
bu. Oğlum ne yapıyorsun amına koyayım?
Kımıldadı lan.
Kımıldamıyor be, bu jöle lan, bu jöle.
Elledin mi sen onu?
Evet. Oğlum elle lan, korkma, canlı değil, merak etme. Jöle gibi bir şey moruk.
Hadi şeyde bulun. Balon lan bu.
Lan bunu eldiveni şişirmişler, içine su koymuşlar.
Balon bu, balon evet.
Eldiveni şişirmişler, içine su koymuşlar.
Eldiven içinde balon var bunun.
De.
Eldiven içinde balon var bunun. Eldiven içinde su var.
Ne oldu?
Ben onu elledim ya, onun ucu hareket ettik. Çak. Ya yalandan gerilim veriyorlar. Eldivenin içinde su varmış.
Hazır dönebilirsiniz.
O Hindistan cevizi benim Baktı oğlum ya.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Bak harbiden.
Bakmadım, vallahi görmedim ya.
Ani hareketlerde bulunmayın.
Bunda kesinlikle ani hareket yok.
Ani hareket yapmayın. Canınız yanar.
Nerede? Canlı mı?
Canlı.
Delikanlı gibi.
Ciddi canım.
Nasıl canlı lan?
Ya ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsunuz?
Ben bir şey yapmıyorum oğlum. Ne bu, organizma mı?
Lan oğlum bir şey yok burada.
Elini biraz daha ilerlet. Yukarı.
Sen niye ellemiyorsun?
Moruk elim şu anda burada.
<laughs> Birbirinize kavuştu eli.
Lan çek elini. Aa, ebenizin amı kaktüs mü bu? Kaktüs değil mi?
Bildin. Çak.
Çak amına koyayım.
<laughs>
Aa, parmağıma girdi. Parmağımı kanattın ya.
Vallahi kanıyor.
Ya bu nedir ya? Sokayım sizin yaptığınız cezaya ya. Bu ne ya?
Bunu al, bunu şey yaparız. Büyütürüz bunu. Bunu büyütürüz.
Yani elimi sokmadım sokmadım. Yalan.
Ya dur oğlum ya. Ne olacak oğlum? Daha deminkini ben elledim bu sefer. Yüzü çok güzel ha. Peki.
Biraz çabuk olun, şey yapmasın, gitmesin.
Mum mu lan bu?
Siktir git sen de.
Harbi biraz çabuk olun.
Tabağı elleme.
Dur oğlum bir dakika, tartıyorum. Görmüyorum ki kanka.
Tabağı elleme ya. Niye elliyorsun?
Bir şey var kanka.
Nasıl bir şey var?
Ne bu?
Tabağı elleme ha.
Tabağı ellemiyorum oğlum ben.
Onu elle onu.
Ellesene kanka, niye ellemiyorsun?
Tüy gibi bir şey geldi elime. Sen elledin mi? Elliyor mu şu an Osman? He?
Ne lan bu?
Oğlum bir diken miken yok değil mi gene ya? Oğlum gelmiyor elime bir şey.
Ay, oğlum şey gibi bir şey tuttu. <laughs> Moruk elini getir bana kanka.
Dur dur bırak bakayım. Bu ne lan? Bu ne lan?
Bak bir dakika elini getirsene bir dakika.
Elledim elledim. Yumuşak bir şey oğlum bu.
Yok yok. Hayır oraya değil. Bir dakika elini getir oğlum.
Sen getir elini ver. Bırak ben.
Lan ben dokunuyorum zaten.
Tamam ben de dokunuyorum zaten gerizekalı.
Ben bu tarafa dokunduracağım sana.
Ben de bu tarafa dokundum. Sen bu tarafa dokun. Getir elini.
Lan dur oğlum ya. Ne lan bu?
İyi. Ne bu?
Canlı mı cansız mı? Et mi değil mi?
Bu kanka ıstakoz mu?
Yak ya.
Oğlum bu tüylü bir şey lan bu. Pamuk.
Bu moruk şey ya. Bu neydi lan bu? Bağırsak mı?
Şırdan mı amına koyayım ne? İyi. Bu ne lan? Getir elini bak.
Dur oğlum ben elliyorum zaten. Oğlum ben kaç saattir dokunuyorum.
Elini aldın mı?
He.
<laughs> Nasıl yani?
Moruk bir şey var, ben şu anda tuttum daha demin de.
Bu oyuncak lan bu. Oyuncak ayı.
Yok bağırsak lan bu. Sonra ben tutuyorum çekiyorum bir şeyleri var. Ahtapot mu lan bu?
Eee, bu ne lan?
Bu kokoreç oğlum, ben size söyleyeyim ha.
Bilemedik oğlum, söylesinler ne olduğunu.
Bence de.
Ne bu?
Çıkartın bakın.
Ne lan bu?
Ya bu oyun rezillik ya.
Bu neymiş şimdi? Topuz.
Toka mı ya? Elimi sokamamamın sebebi dikenli bir kaktüs koydunuz oraya, parmağıma battı, parmağım kanadı.
Hissiyat, hissiyat.
Şimdi sürekli bir şey bekliyorum böyle, bana elime zarar verecek bir şey. Daha o sıkıntı ya.
Hani his olarak kötü, anladın mı? Hani böyle dışarıdan basit gibi görünüyor ama.
Ben izlerken çok gülüyorum.
Bir zormuş ha.
Şöyle bir elleyip şey yapamadık.
Vallahi korkudan.
Elimi yıkayayım. Elimi yıkayayım.
Sucuk lan bu. Ben bunu yerim oğlum, bu sucuk lan bu. Bak sucuk ya da salam bu amına koyayım ya. Ne diyeyim oğlum sana? <laughs> Oğlum dur, bam yemeyelim kanaldan, manyak mısın ya?
<laughs> Bu nasıl salam? Ne lan bu, sucuk mu?
Salam lan bu.
Böyle alırım. He? Al bu.
Ya yok lan salak, bende var oğlum zaten.
<laughs> Seyfullah Bey tam size göre. <laughs>
Telefonu arkadan bir bütün aldı yiyor.
Mevzuyu nereden ayıktık?
Koku.
Sen o kokuyu böyle buraya koyarsan kokusu hemen gelir. Burnumuz keskin oğlum. Ya bir insan niye arabasının egzozunu al?
Ağzımın tadı bozuldu vallahi ya.
Dönemiyoruz amına koyayım. Harbiden BİM'den mi aldınız?
Vallahi.
Ne yaptınız bunu?
Bir buçuk lira.
Vallahi ağzımın tadı bozuldu. Bu ne lan? Moruk.
Bu kim lan? Senin elin miydi o?
Bu benim elimde pişmaniye mi lan bu? Ya, pamuk lan bu.
Pamuk abi.
Yüzde yüz pamuk.
Bir genel olarak bunun pamuk olduğunu anladım.
Bence de pamuk.
Az çalışmadık Osmanlı oğlum biz pamuk tarlasında. <laughs>
Pamuk oğlum, belli zaten.
Ama hoş değil, elim ıslakken yani bunu direkt yedim. Bu kadar mı oğlum?
Helal olsun.
Ha? Yeter de bir düşün. Hemen elledin mi?
He. Sünger lan bu.
Dur bakayım. Söyleyeyim mi sana ne olduğunu? Tel sünger. Tel böyle hani şey tavalara şey yapıyorsun ya.
Evet, tel sünger. Evet, evet. Bulaşık süngeri.
Bulaşık süngeri, bulaşık teli.
Tamam, bulaşık süngeri moruk bu. Bulaşık süngeri.
Bulaşık teli işte.
Al işte.
Aa iki tane varmış oğlum lan.
İki tane var ya.
Bildik zaten, takım çalışması yapıyoruz burada. Çak.
Şimdi yalnız bir şey söyleyeceğim. Biz yani bir tane bilemedik değil mi?
Galiba.
Madem öyle.
Oğlum Hodri meydan Bilocan. <laughs> Kime? Yapıyor öyle bak.
Ne? Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Dokunuyor mu oğlum sen?
Dokunuyorum. Bu ne lan? Tavuk bacağı mı? Horoz bacağı mı bu? Kanka bunun ucu boru gibi burası.
Dur lan bir dakika, bırak bakayım, bırak.
Öbür tarafı nasıl?
Lan bir dakika dur, ben öğreneceğim şimdi.
Aa, hareket mi ediyor?
Lan yok lan. Bu ne biliyor musun?
Nereye gitti oğlum bu?
Bu şey moruk. Bacak.
Bence de horoz ayağı böyle hani horoz ya da tavuk ayağı.
Aynen. Tut lan tut, korkulacak bir şey yok.
Son kararım ya.
Ben de tavuk ayağı diyorum. Ne lan bu? Bu ne lan?
Tadabilirsiniz abi bu arada.
Mum lan bu.
Mum değil. Tadabilirsin. Tat bak.
Bakayım.
Tat bakayım.
Bu ne amına koyayım lan?
Şeker mi bu? He? Ne bu?
Pirit.
Pirit mi?
He, yapıştırıcı.
Aa, güzel.
Farkındaysan daha korkmuyoruz yani.
Sıkıntı yok oğlum, bundan sonra istiyorsan istiyorsanız el bombası koyun oraya.
Alıştık.
Yok kımıldıyor, yok bir şey yapma. İyi psikoloji yaptınız ha. İlk başta yedik. Doğru mu?
Kaktüs gibi kaktüs.
Dönebilirsiniz.
<laughs>
Bunu vet- veteriner arkadaştan aldım. Bütün suç onun benim değil.
O zaman ayağa kalkalım kalk. Ay ne yapıyorsun? <laughs> Osman neliymiş? Eldi mi sen?
Elliyorum oğlum şu anda. Aha. Ya bu moruk. Bunu tatmamız lazım oğlum. Bu sıvı bir şey. İyi yaşa. İyi yaşa.
Korona. Bok mu lan bu?
Bu jel moruk da ne jeli?
Bakma lan, niye bakıyorsun?
Oğlum lan bakacaksın oğlum, bu sıvı ama. Bu ne biliyor musun kanka?
Bir dakika böyle vıcık vıcık lan. Oğlum.
Diyorum abi, bu masaj jeli abi.
Erimiş mum.
Yok. Ben masaj jeli diyorum.
Bu ne lan? Duş jeli lan bu.
Daha deminki sabunlu bilemediniz. Dönebilirsiniz.
Hmm.
Oğlum bunun için bizi niye ayağa kaldırıyorsunuz? Ben anlamadım.
Elledin mi?
Moruk bir tabak var ama. Moruk elime bir şey gelmiyor. Ellemeye çalışıyorum. Yok.
Benim orada galiba değil mi? Çakallar. Getir bakayım elini Osman.
Dur oğlum ben. Bir şey yok ki oğlum şimdi. Ha burada burada. Geri gel kanka. Getir elini. Oğlum ver, ben zaten dokunuyorum Emre.
Tamam çek çek ben ellerim.
Oğlum şunu ha, şöyle dokunacaksın Emre.
Nerede oğlum? Çıkartma şunu ya.
Dokun şimdi. Yok çıkarmadım oğlum.
O ne lan? Elledim.
Dur lan ne haber merak saçma sapan hareketler ya.
Hey, ne oluyor oğlum? <laughs> Bunlar niye böyle hareketler?
Moruk bunlar çiğ köfte lan bu. Ya da hamuru.
Nerede? Elinde misin?
Ha ne bileyim kırdım moruk ha.
Ver bakayım.
İyi. Lan.
<laughs> Böcek mi lan bu?
Lan yok be, hamuru bok haline getirmişler anlasana ya. Tamam oğlum bu hamuru bok hale getirmişler.
Son kararınız mı?
Son kararı.
Soğan mı lan bu?
Lan hamuru bok haline getirmişler.
Çıkartıp bir bakın bakayım hamur mu?
Ya oğlum salak mısınız ya?
Elinizi yıkayın.
Ebenizin amı. Tamam mı?
Sikeyim yapacağınız işi ya.
Ebenizin amı. Tamam, elimizi sokup ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz da köpek boku koymak nedir ya?
Ayıptır lan. Hep senin ayağın altından çıkıyor bunlar.
Kokuyor ya. Bok kokuyor.
Evet. Ne? Ha? Vallahi başımla başım ağrı girdi ha. Kur'an çarpsın bak. Kıvırcık bu.
Yok, kıvırcık değil lan bu. Bir dakika dur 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 dur.
Kıvırcık bu.
Buldum. Şey bu. Duş şeyi. Hani böyle üstümüzü siliyoruz ya.
Aynen lan aynen lan.
Lif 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 lif.
Lif lan bu lif.
<laughs> Çakallar.
Lif. Oğlum bunları eve götürelim bak. Bunlar kullanılır şeyler. Bunu kim aldıysa güzel mantıklı şeyler.
Zaten bunları <laughs> evde eksik olan şeyleri alıp bizim önümüze koymuşlar. Kullanırız diye.
Aaaa, isimleri bipleyelim diyor.
Ne diyor?
Neden? İsimleri bipleyelim diyor.
Allah Allah. Yok ya, biz rezil olalım. Bize burada köpek boku elletin. Sonra isimleri bipleyin. Dön devam edelim hadi.
Ulan benim elim hayatımda sıcak soğuk sıcak kalp da.
Anladım ben seni. Soğuk sudan sıcak suya mı giriyorsun?
Ha öyle bir şey oldu.
Öyle ben sıcak sudan soğuk suya mı?
Dönebilirsiniz.
Kötü.
Hep ben işi yapıyorum. Sen, sen şey yap.
Ya bunu daha önce gördüğünüzü düşünmüyorum.
Bak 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 sonra diyor ki isimleri biple diyor. Öyle oğlum, böyle geliş şekli mi var? Bunlar Adriana Lima'yı görsen o kadar keyifli görmez.
Öyle hevesli geliyor ki amına koyayım.
Oğlum.
Bu senin elin.
O benim elimde. Abi bak yine jelli bir şey almışlar bunlar. Uhu lan bu.
Yo. Bu değil.
Uhu uhu. Dur oğlum ne yapıyorsun? Ananı sikeyim moruk. Tövbe estağfurullah. Koklayabiliyoruz mu?
Dur dur şimdi komik. <laughs> Bu, ne bu, ishal olmuş köpek boku mu bu da?
<laughs> Bu şey mi? Jöle mi?
Jöle ya bu. Evet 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 jöle bu. Jöle lan bu, bak vıcık vıcık. Aa, ellerime ulaştı.
Şey? Ne?
Yoğurt lan bu.
Oğlum. Moruk bu sabun. Love. Love marka sabun.
Adamın tıraş olmadığı nasıl belli?
Ha bu şey şey tıraş köpüğü lan bu.
Tıraş köpüğü lan.
Aynen aynen.
Tıraş köpüğü.
Bunu muyuz? Doğru mu? Yanlış, bence yanlış.
Niye oğlum, doğru oğlum.
Bilemedi.
Ne alakası var?
Ben bildim.
O bildi.
Onun bilmesi benim bilmem, benim bilmem onun bilmesi demek. Biz bir, ekibiz.
Biz burada bir ekibiz.
Siktirin gidin lan buradan.
Oğlum bizi yenme şansınız çok zor.
Bak.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim dönmeden önce.
Abi, evet.
Bu getireceğimiz arkadaş biraz hareketli olduğu için dokunmanız veya bir şey yapmanız <laughs> biraz zor olabilir.
Ya he he. He hareketli. Sabahtan beri hareketli zaten. Fareler de biliyorsun.
Emre. Fare yok kanka. Soluncan vardı.
Nerede, ben bulamıyorum ki.
Tabaklar aramanıza gerek yok bence. Şu an çıktı çünkü.
Nasıl ciddi? Ciddi misin lan? Sülüklü böcek, sümüklü böcek.
<laughs> Ay gerildim ama.
Annenle diyeceğim.
Ne o?
Burada mı? Moruk. Elini ısıracaktır oğlum.
Elimi ısıracak, siktir git, nasıl elimi ısıracak?
Dur oğlum gözlüğü gözlüğü attım.
Zararsız zararsız.
Ne sararsa elimi ısıracaktır oğlum. Ben ısırırsa ben de onu ısırırım, sana söyleyeyim.
Mevzu çıkar burada, basarım kafasına.
Burada hayvan hakları sonra mevzuya girer, olmaz yani. Bak bir...
Küçük mü büyük mü? Bu tarafta mı? Benim elimin altında mı?
Şu an tam o tarafta.
Burada.
Sonda.
Soluncan. Soluncan diye de bir şey yok ki.
Solucan o amına koyayım. <laughs> Ya soluncan diyor ya. Dur hayvanı ürkütme, hayvan varsa.
Soluncan ne ya? Solucan.
Geliyor mu lan? Gel bakayım.
Abi yapma öyle de.
Yapma oğlum, demek hayvan var, mal mısın?
Mısın, ne yapıyorsun?
Ne var oğlum burada?
Thomas.
<laughs>
Parmaklarını birleştir.
Tamam getir şöyle.
Avucumuzun içine. İn.
Tamam getir. Ha.
İndir.
Dur oğlum bir dakika. Par oğlum bir dakika dur.
Ya şimdi sinirlendim, tutacağım. Neyse ha.
Tut. E bak şu parmağımı getir. Parmağımın içinden geçir.
Nasıl ya? <laughs>
Parmağını parmağımın içinden geçir. Tut. He bak şu.
Ama dokun ya.
<laughs>
Vurma vurma vurmasın değil mi?
Burada mı? Nerede abi?
Diyor ne var burada oğlum? Burada hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey yok. Cevap bu lan. Burada hiçbir şey yok değil mi?
Ya burada bir şey yok ya. Bizi kandırıyorlar ya.
Şey, iyi tuttular.
İyi tuttular.
İyi tuttunuz.
Ya delikanlıysanız şuraya bir dakika oturun, size bir tane bir, bir şey koyacağım sadece. Delikanlıysanız ya. Gel lan. Geç otur bakayım şuraya.
Başladı mı kanka?
Bir dakika.
Ananı s**eyim. Ya ne sana kadar. <laughs>
Video çekiyor muydu?
Ya oğlum bu var ya. Ya böyle, böyle bir şey olamaz ya. Dalga gibi almış eline böyle oynuyor ya.
Video çekiyor muydu? Ciddi misin sen?
Ne yaptınız ya?
Videoyu kapatacağız diyoruz.
Telefon. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Yani biz eğlendik. Siz de
Ve çok eğlendik. Acayip.
sonra destek olmayı unutmuyorsunuz.
Tişörtümü yeni giymiştim.
Abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz ve yorumlara yazıyorsunuz. Biz de bu serinin devamını yapalım değil mi? Ya da başka videolar varsa söylüyorsunuz.
Ya başka video çekeriz. Bu oğlum sulu şaka oldu. Bu başka şakadan çıktı, sulu şakaya döndü ya.
Başka video çekiyor.
Kapat kapat. Islandık.